Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel bir gün dilerim, güzel günler dilerim. Bugün 19 Eylül, birkaç saat önce Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne yola çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'ne niye gidiyor? Türkiye ile Amerika arasında son yıllarda giderek artan sorunları yüz yüze konuşmak için Joe Biden'la bir görüşmesi var. Hayır, onun için gitmiyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var. Her yıl Eylül ayında yapılıyor. Geçen yıl yapılamamıştı Covid salgını yüzünden, bu yıl yapılacak. Gerçi Amerikalılar dediler ki, daha önce mektup gönderdiler dünya liderlerine, ya salgın hala devam ediyor. Hani gelmezseniz alınmayız, gelmezseniz daha iyi olur. Hani isteyen gelsin ama bütün yan etkinlikleri de iptal ediyoruz filan dedi. Bazı liderler tamam biz gelmiyoruz dediler. Erdoğan ben geliyorum dedi. Başka programları var, söyleyeceğim. Ben geliyorum dedi. Giden liderler arasında Amerikan Başkanı Joe Biden ile peki hazır Amerika'dayken bir görüşme yapamaz mı? Yani bütün sorunları yüz yüze görüşmeyi ne kadar çok istediğini Erdoğan'ın biliyoruz. Çünkü NATO zirvesi vardı 14 Haziran'da. Oradaki görüşme sonrası, orada bir ilk görüşmeleri başkan olarak Biden'la gerçekleşmişti. Sonrasındaki basın toplantısında Biden'ın da yanında yüz yüze görüşme isteğini dile getirmişti. Yapılamaz mı şimdi? Hayır, yapılamayacak. Yani şöyle söyleyeyim. O uçak İstanbul'dan, Cumhurbaşkanı'nı taşıyan uçak İstanbul'dan New York'a hareket ettiği saate kadar benim elde ettiğim diplomatik kaynaklardan bilgilere göre böyle bir randevu yok. Yani Türk Dışişleri Bakanlığı çok çaba harcamadığı için yok değil. Yok. Biden randevu vermediği için yok. Ha bu şunu da söyleyelim. Biden Erdoğan'a randevu vermedi de başka liderlere verdi mi? Yine uçağın kalktığı saate kadar benim elimde başka bir liderle de ikili görüşme yapacağı yolunda bir bilgi yok. Yani Biden gerçekten korkuyor Covid'den. Böyle olduğunu düşünüyoruz. Çünkü gelecek bir şey yapacak. Efendime söyleyeyim, konuşmasını yapacak. Genel kurulda gidecek tekrar Washington'a, New York'tan. Geleneksel olarak Amerikan başkanlarının verdiği yemeklere de yemek de bu sene yok. Yani geçen sene zaten toplantı yapılmamıştı. O yemekler çok önemliydi bazı ülke liderleri için. İşte orada bir Amerikan başkanı ile görüşme fırsatı. İşte aynı masada oturduk ya da yan masada oturduk ya da gelirken giderken bir tokalaşma, bir kare fotoğraf ya da bir köşeye çekilip 2 dakika konuşma, hal hatır sorma olsa bile o fotoğraf kendi iç politikaları açısından çok önem taşıyordu bazı ülkeler için. Şimdi o imkan da ortada yok. Yan etkinlikler, konferanslar falan da yok. Video gönderin dediler. Video gönderiliyor. Böyle bir şey var. Peki ikili görüşmeler olacak mı? Olacak. İngiliz Başbakanı Boris Johnson'la Yunanistan Başbakanı İngiliz Başbakanı Boris Johnson'la Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le görüşmeler olacak. Macron'la da olacaktı, Fransa Cumhurbaşkanı ile. Macron gelmekten vazgeçti. Macron gelmiyor. Dedim ya, bazı ülkeler geliyor, bazıları gelmiyor diye. Mesela Putin gelmiyor, Xi, Çin Devlet Başkanı gelmiyor falan.
Onlar zaten çoğunlukla gelmiyor. Dışişleri Bakanlarını gönderiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri ile şu ana kadar benim öğrenebildiğim en üst düzey temas Dışişleri Bakanları, yani Mevlüt Çavuşoğlu ve Tony Blinken arasında olacak. %100 teyidi olmasa bile muhtemelen gerçekleşecek bu görüşme. O da yeterince üst düzeydir. Yani illa şart değil ki bu, biz böyle bir şartlanmışlık içine girdik. O da Erdoğan yüzünden oldu. İlla liderler görüşecek. Hayır, Dışişleri Bakanları ne iş için var? Allah aşkına Dışişleri Bakanları işte bu işler için var. Şimdi neyse, konuyu saptırmayalım. Peki bu görüşme, yani Erdoğan'ın Amerika seyahatinin odağında Türk-Amerikan ilişkileri yok. Çok büyük bir şey de beklemiyoruz. Eğer son dakikada bir hani Erdoğan'la Biden arasında bir görüşme olmazsa, ki de olacağı da benzemiyor dediğim gibi. Şimdi ne olacak o zaman gündeminde Erdoğan'ın? Ha, bunun şifrelerini basın toplantısında giderken yaptığı basın toplantısında deşifre edebiliriz. Yani bunu açığa çıkarabiliriz. Nasıl? Erdoğan bir kere Amerika ile ilişkilere hiç değinmedi. İşte Birleşmiş Milletler'e teşekkür etti Covid'le başa çıkma şeyinden dolayı. Ondan sonra kitabını tanıttı. Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabını. Onun dedi çok dillere çevirdik. Onu da muhataplarımıza takdim edeceğiz dedi. Kitabın mesajları önemli dedi. Yani Cumhurbaşkanı yazdığı kitabı basın mensuplarına özellikle canlı yayında takdim etti. Dördü işte İngilizce, Fransızca, Arapça dillerine de çevrilmiş. İspanyolca ve Rusça da vardı benim bildiğim, o daha yetişmemiş demek ki. Onlara sonra takdim eder. Bunu tanıtacak. Yani programına baktığımızda genel kurulda hani kürsüde konuşma yapıp inmesi dışında Türk Evi'nin açılışı var. Önem veriyor. Önemli. Türk Evi dediğimiz Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği. Binanın yeri mükemmel. Binanın yeri ta 1977 yılında, yani hani bazıları Türkiye tarihini 2002'de AK Parti iktidarında başlatıyorlar ama 1977 yılında dönemin Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil tarafından yeri bulunmuş. Yani gerçekten mükemmel bir yer. Yani tam Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nin karşı kaldırımında, yani yolu trafik ışıklarından geçiyorsunuz, Türk Evi. Orada Türkiye'nin daimi temsilciliği, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilciliği de onun içinde bulunuyor. Şimdi onun yeni binasının açılışını yapacak oraya dostlarım. O ona çok önem veriyor. Muhtemelen ona eşlik eden gazetecilerin de ona çok önem vermesi istenecek ya da beklenecek, öyle diyelim. Sonra Türkiye, Amerika'daki Türk toplumuyla beraber olacak. Ama onlar ayrı bir şey olarak değil, Amerika'daki Müslüman diğer topluluklarla birlikte görecek. Yani burada hani gerçekten tuhaf bir karışım ortaya çıkıyor. Amerika'daki Türklere mi hitap ediyor, yoksa Türkler de dahil Amerika'daki Müslümanlara mı hitap ediyor?
Böyle bir hitap var. Daha önce pek örneğini az gördüğümüz diyelim bir hitap var. Tabii orada Türkiye'deki, hani Amerika'daki bütün Türk topluluklar oraya davetli mi, katılacak mı? Ondan çok emin değilim. Göreceğiz. Sonra bir de şey var. Türk yatırımcılarla toplantı var. Türk-Amerikan yatırımcılarla. Şimdi bu toplantılar daha önce de katıldığım toplantılar oldu. Bu tür toplantılar, Türk-Amerikan İş Konseyi toplantıları falan da. O zaman da aynen şimdi söyleyeceğimi söylemiştim ve yazmıştım. O yüzden hani şimdi gitmiyor da şimdi ondan böyle diyor demeyin diye. Ya bu toplantılar Türk'ün Türk'e İngilizce hitabı ya da hitap etmeye çalışması. Çünkü bazı konuşmacıların İngilizcelerin ne kadar döküldüğünü biliyorum. Şahit olmuşluğum var. Birbirlerine İngilizce, burada konuşulan konuları Türkiye'de ne konuşuyor? Peki oraya niye gidiliyor o zaman? Efendim şimdi şöyle, kendinizi Amerika ile iş yapan önemli bir iş insanı yerine koyun. Yetkililer size diyor, diyorlar ki efendim orada şöyle bir toplantı yapacağız. Evet, sizi de davet ediyoruz. Aa, ne kadar güzel, katılalım. Fakat masalar paralı. Yani şu masada oturmak istiyorsanız şu kadar bin dolar vereceksiniz. Şu masada sizi aslında biz şu masada oturtuyoruz. Oraya da şu kadar bin dolar vereceksiniz. İsterseniz verin, isterseniz vermeyin. Kendinizi koyun o iş insanlarının yerine. Bu ayrı bahis. Şimdi bu programlar var. Peki buralarda verilen mesajlar ne olacak? Onu da söyleyelim. Cumhurbaşkanı'nın kitabında yazdığı şeyler olacak. Yani bir kere önce bir standart şey var. İşte siz buraların uç beylerisiniz. Burada iş yapın. Kendinizi toplumunuza tanıtın falan. Çok güzel. Bunlar zaten klişe. Bunu söylemeyen hiçbir lider olmadı Türkiye'de bugüne kadar. Yani ilk icat eden de Erdoğan değil. Daha önce Özal, Demirel, Ecevit, yani aklınıza kim, Mesut Yılmaz, yani kim geliyorsa bunları söylediler. Yani orada bir olağan dışılık bulunmuyor. Fakat Erdoğan'ın başka mesajı var. İşte kitapta da o. Şimdi kitapta şunu bekliyor Erdoğan. Ben bunları dünya liderlerine vereceğim. Görüştüğüm kişilere. Görüşemediklerime de postayla gönderirim. Dışişleri kanalıyla. Onlar okusunlar ve öğrensinler. Neyi? Dünya 5'ten büyüktür sloganı. Dünya 5'ten büyüktür. Ya ben de katılıyorum. Dünya 5'ten büyük olmamalı. Yani 5 ülke değil mi? Yani Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri zamanında sadece bunların elinde nükleer silah olduğu için Amerika, İngiltere, Fransa, Rusya, Çin. Bunların dediği oluyor. Daha doğrusu şöyle diyeyim, bunların demediği olmuyor. Yani bu yüzden mesela İsrail ne kadar saldırgan davranırsa davransın kınanamıyor, Amerika engelliyor. Bunun karşısında özür dilerim, Suriye ne yaparsa yapsın o da kınanamıyor çünkü Rusya engelliyor. Şimdi böyle bir garabet durum var gerçekten. Erdoğan'ın söylediğine ya bizi de alın. Şimdi o yapının değişmesi zorunluluğu var mı? Var. Kim değiştirecek? Kimin oylarıyla değişecek? O beşinin oyuyla değişecek. Yani onların böyle kitabı okuyup ya <clears throat> biz çok haksızlık yapmışız. Özür dilerim, bir yudum alayım.
Çayımdan. Çok haksızlık yapmışız, hadi bu düzeni değiştirelim, bak Erdoğan doğru söylüyor diye derler mi? Bilmem. Sizce derler mi? Hani siyaset bu, olur mu? Olur. Fakat Erdoğan oralarda başka ne mesajlar verecek? Emin olun izleyeceğiz. Yani orada olmamamıza rağmen sizi temin ederim orada olan bazı gazetecilerden daha iyi izleyeceğiz. Ve daha önemlisi sizle paylaşacağız. Öğrendiklerimizi sizle paylaşacağız. Öğrendiğimiz kadarını sizle paylaşacağız. Bundan en azından emin olabilirsiniz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.